Devlet güçlü olduğu sürece bu iş biter. Her zaman buradalar. Hiç el çekme yok. Bu irade işi. Bu bir işi bilenin işi. İsmim Cemal Işık. bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. yirmi beş sene bir fil e, tekstilde çalıştım. Ben buraya gelen arkadaş geliyor mesela ayakkabısı yenilenecekse tabanını veriyorum, boyasını veriyorum, astarını veriyorum. Ayakkabı çöp atmaktan kurtarıyor, sıfır ayakkabı yapıyor. Kesen ölümüne bereket, güle güle kullan. Deprem olduğu saat evde yalnızdım. Ben saati pek hatırlamıyorum, yattıydım ben. Apartmanda bir sallantı oldu ama e, üzerime mont aldım, dışarı çıktım. Yerle bir oldu, bir şey kalmadı. Şimdi bak bu irade olmasın, bu güç olmasın milletin arkasında bu inşaat yirmi sene sürer. Şunu da iyi bil ki ben yirmi sene de yapmadım, çürümeye terk edin ben. Dükkan mükkan kimse aklına gelmiyordu. Aradan bir ay geçti. Ondan sonra dediler işte konteynere geleceğim, bilmem prefabrik gelecek. Bir baktım ortada yavaş yavaş artık millet yani acıyı unuttu. İşe odaklandı. O anda ben dedim ki ya demek ki devlet dedim bu işte var. Devlet, devlet milletin arkasında var. Çalışma o kadar sistemli, o kadar hızlı ki. Yani ben daha ilk defa böyle görüyorum ya. Biz mesela şu anda burada geçiciyiz. Yarın bir gün dükkanlar açıldı mı biz oraya geçeceğiz. Onun için sabırla bekliyoruz yani. İnşallah o yerimize geçtiğimiz zaman tüm şeyler dört dörtlük olacak. Yeni yerler bitmiş inşallah bir gidip bakalım. Maşallah çok güzel olmuş ya. Umduğumdan da güzel olmuş. Yani ben böyle kadar beklemiyordum. Bu işe emeğe geçen başta Cumhurbaşkanımız ve bu işte çalışanlara büyükten küçüğe herkese çok teşekkür ederim. Hepsinin eline koluna sağlık.